Daralan, bunalan, yorulan, üzülen kalplerimize sükuneti veren Rabbim, gönüllerimize, kalplerimize, üzerimize inşirah ferahlığı nasip eyle. Ey Rabbimiz, zorluklarımızı kolaylıklara, darlıklarımızı genişliklere, korkularımızı umutlara, dertlerimizi devalara, musibetlerimizi rahmetlere, hastalıklarımızı afiyetlere tebdil eyle. Bizi bize bırakma. Bizi nefs eline bırakma. Bizi dünyaya meyledip, dünyayı sevip ahireti unutanlardan eyleme. Haram helal demeden torbasını doldurup da zevkü sefaya yönelip hesap gününü unutan kullarından eyleme. Değerli kardeşlerim, hayat 5 harf. Gözünü açınca doğdu diyorlar, kapatınca öldü diyorlar. Bu iki göz kırpmaya ömür diyorlar. Peki bu ömürü nerede geçiriyoruz? 90 küsür yaşında çınar, asırlık çınar, yaşlı amca oturmuş derenin kenarında akıp giden suya derinden derine bakıyor. Bunu gören delikanlı soruyor. Biri, amcam nereye bakıyorsun, ne yapıyorsun? Evlat, akıp giden ömrüme bakıyorum. Amcam, bu akan ömür değil, bu akan sudur, su. Evlat, doğru diyorsun, benim de ömrüm işte bu su gibi akıp gitti. Bakın şöyle, bakıyoruz. Şu anda miladi de olsa duvardaki takvimin son yaprağı bugün. Duvardaki takvimin son yaprağı. 365. yaprak bugün dibine düştü. Şimdi bir sene akıp giderken arkadan şöyle bakıyoruz. Kırdıklarımıza, döktüklerimize, yaptıklarımıza, yapamadıklarımıza şöyle dönüp bakıyoruz.
Akıp gidene bakıyoruz. Akıp giden nedir? Akıp giden bizim ömrümüzdür. Bir tarih sormuştum 90 küsür yaşındaki delikanlıya. Amcam hayatı nasıl geçirdin? Bu ömürde ne anladın dediğimde bir ah ederek demişti ki, evlat benim için dünya, 90 küsür yaşındaki delikanlı, benim için dünya dün, bugün ve bu saat dedi. Dün, bugün ve bu saat. Yarını yokmuş. Doğru. Dün gitti, yarın yok. An şu andır. Peki bak Müslüman, şu anına bak, bir bakalım. Hazreti Mevlana diyor ya, akıp giden zaman içinde bir kafesteyim. Her türlü amelde çokça yavaştayım. Kabrim beni çağırıyorken dünyalık hevesteyim. Uyandır beni ya Rab, belki son nefesteyim. Belki bugün son gecem. Belki bu an son anımız, son nefesimiz. Ama kimsenin umurunda değil. Kimse bunun farkında değil. Herkes farklı alemlerde. Ama unutmayın, gecenin sabahı olduğu gibi, kışın baharın olduğu gibi, gençliğin yaşlılık olduğu gibi bu hayatın da bir gün sonu olacak. Ama bu hayatın sonunda hayatın sahibi bizi hesaba çekecek. Ve düşünün bir gün mahşer günü, mahşer meydanı, anadan üryan çırılçıplak, bin bir ayak bir yere gelmiş. Böyle şu anda camide kalabalıksın, efendi yoruluyorsun, daralıyorsun, bunalıyorsun gibi düşünme. Orada buyrulur ya, bir insan ayağını yere basacak bir yer bulursa mutludur o gün. Bin bir ayak bir yerde. Ana kaçar evladından, evlat kaçar anasından. O gün ayrım günüdür, o gün hesap günüdür, o gün pişmanlık günüdür. Vemtazul yevme eyyuhel mücrimun hakikatinin tecelli ettiği o gün, işte o gün Yüce Mevla Gâle kem lebistum fil ardi adede sinin buyuracak. Ey dünya perestler, ey gününü gün edenler, ey eyyamcılar, öleceğini hesap etmeyenler, ölümü gündemlerine almayanlar, söyleyin siz dünyada ne kadar yaşadınız?
Ne kadar ömür sürdünüz şu dünya hayatında? Hani sen 60 yaşındaydın ya, hani sen 100 yaşındaydın ya, 80 bilmem kaç yaşındaydın ya, söyle bakayım sen kaç sene yaşadın şu dünya hayatında? Ömrün nasıl geçti değil, kaç sene yaşadın dünya yurdunda, gurbet yurdunda. Onlar da şöyle diyecekler: قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا اَوْ بَعْدَ يَوْمٍ. Ya Rab, bir gün veya biraz fazla. Ama biz gerçeği bilmiyoruz. Fes'elil adin. Bu işte anlayanlar varsa Rabbim sen onlara sor. Ben bilmiyorum ne kadar yaşadım, nasıl yaşadım. Ben sabah yediğimi akşam unuttum. Allah'ım koşuşturdum. Gece demedim, gündüz demedim. Ben yoruldum Rabbim. Ne kadar yaşadığımı ben bilmiyorum Rabbim. Sen bilenlere sor. Ben yoruldum Rabbim, sen bilenlere sor diyorlar. Ve Mevla gâle illebistum illa kalile. Siz çok az bir zaman kaldınız. Çok az kaldınız. Lev enneküm kuntum ta'lemunah. Ne olaydı keşke bilseydiniz. Bilseydiniz de bu kavgaları yapmasaydınız. Bilseydiniz de Allah'ı unutmasaydınız. Bilseydiniz de hakikate sırt dönmeseydiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Ah bir bilseydiniz. İşte bugün üç aylar dediğimiz manevi mevsimimizin ilk gecesi, Recep-ü Şahrullah, Allah'ın ayı diye ifade buyurulan Recep-i Şerif'in ilk gecesi, mübarek bir gece, manevi mevsimin başladığı bir andır. İşte böyle bir anda, böyle bir gecede biz tefekkür etmek zorundayız. Biz nefis muhasebesi yapmak zorundayız. Biz bu gece sadece sevap hesabı yapmayın Müslümanlar. Şimdi bu geceyi neye indirgediniz biliyor musunuz? Eğer Recep-i Şerif'in ilk gecesi akşam ile yatsı namazı arasında 10 rekat namaz kıldıysanız paçayı kurtardınız. Hepsi bu kadar. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Gırtlağa kadar faize boğulmuş, gırtlağına kadar günaha batmış, gırtlağına kadar gaflet çukurunda yuvarlanan bir topluma 10 rekat kıldın mı Hazreti Hamza ile berabersin. 10 rekat kıldın mı arşın gölgesindesin. 10 rekat kıldın mı paçayı sıyırdın, kurtardın.
Kocaman bir hesap, ömür hesabı nasıl yapılacak bunu kimse düşünmüyor. Zaten biz dini sadece tüccar kafasıyla yaşamaya başladık. Şunu yaparsan şu kadar sevap alırsın, bunu yaparsan bu kadar sevap alırsın. Halbuki bu gece muhasebe gecesi, bu gece tefekkür gecesi, bu gece dünden bugüne, bugünden yarına düşüneceğimiz bir gecedir. Ben kulluğumun neresindeyim? Benim artım nedir, eksim nedir? Acaba Yüce Rabbim ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun buyurdu. O hakikatin ben neresindeyim? Ben kulluğumu ne kadar ifade edebildim? Ben kulluğumu ne kadar yerine getirebildim? Ben kardeşlerimin derdiyle ne kadar dertlenebildim? Biz bunu düşünmek zorundayız. Sen bugün 10 rekat namaz kıldım işi kurtarıyorsun öyle mi? Peki bu Gazze'deki çocukların hesabı ne olacak? 15 aydır, 16 aydır bir avuç toprak parçasında bir o tarafa sürülürler, bir bu tarafa sürülürler. Derme çatma çadırlar bile ateşlere verilir. Ne camileri kaldı, ne evleri kaldı, ne yerleri yurtları kaldı. Sığındıkları hastaneler bile boşaltılır. Geçen bir Müslüman diyor ki, Siyonist askerler gelir Müslümanın evinin kapısının önüne. Megafonla çağırırlar, ismen çağırırlar çünkü tespit etmişlerdir. Müslüman baba ana evlatlarıyla birlikte çıkarırlar kapının önüne. Önce o ananın o babanın gözleri önünde evlatlarını kurşuna dizerler. Sonra o babanın gözü önünde hanımını da öldürür ama babayı sağ bırakırlar. Neden? Bu bir psikolojik işkencedir de ondan. Acı çeksin diye. Belki bu babanın acısını, feryadını kim duyacak? Siyonistlerin bombalarla ölenler, ölmediyseler açlıktan ölürler. Açlıktan da ölmediyse şu an çocuklar soğuktan ölüyorlar. Siz 10 rekat namaz kılarak paçayı kurtaracağınızı hesap edin. Hocam namaz kılmayalım mı? Size namaz kılmayın diyen yok. Bu geceleri ihya etmeyin diyen yok. Ama sapla samanı birbirine karıştırmayın. Amiletun nasibe diyor ya Allah. Niceleri var ki çalışmışlar ama boşa çalışmışlar. Boşa yorulmuşlar diyor ya. İşte yarın yevmil mahşerde terimiz boşa gitmesin diye hakikati düşünmek zorundayız.
Bir senelik ömür biterken, bir senelik ömrümüzden bir sene daha geçerken, benim dostum kimdi, düşmanım kimdi, eksiğim neydi, hatam neydi? Biz bunu oturup konuşmamız gerekirken, biz bunu muhasebesini yapmamız gerekirken, sen 10 rekat namaz kıldın mı her şey tas tamam, Hazreti Hamza ile cennette arkadaş olacaksın. Bu kadar mı ucuzdu cennet? İnna Allah eştara minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenne. Tabi biz şimdi böyle bunları anlatınca birilerinin işine gelmiyor ne hikmetse. Yani açık söyleyeyim, anlattığımı değil de anlamak istediği kadar anlayanlar, işine geldiği gibi anlayanlar, İşine gelmediği zaman da bu hoca şu düşmanı, hoca bunun düşmanı. Hoca sadece şeytan düşmanı. Bu hoca sadece Amerikan düşmanı, gavur düşmanı, faizcinin düşmanı. Hoca Müslümana neden söz söylesin? Ben innemel müminne ihve, müminler kardeştirler. Benim kardeşimin ayağına bir diken batarsa benim ciğerim yanar. Gazze'deki yavru adeta benim hayatımı alt üst etti. Ben bir Müslümanın ibadetine söz mü söylerim, maneviyatına söz mü söylerim? Ama siz gelir de ibadeti de, maneviyatı da, kardeşliği de belirli kalıplara sokarsanız işte biz onun karşısına dikiliriz. Hocam namaz kılmayalım mı? Şehru Ramazan'ın ilk gecesi. Kılma diyen yok. Bak o kadar kaza namazın var ki, o kadar ödemen gereken borcun var ki, önce borcunu öde, sonra sadaka ver. Ama önce borcunu öde. Sen bu gece kazanı kılarsan Allah o kazalarını da inşallah nafile yerine koyacaktır. Sen merak etme. Sen yeter ki huzura dur, huzur bulursun. Huzura dur, affedilirsin. Ama yeter ki durduğunda tertemiz dur, ihlasla dur, samimi olarak dur. Ve şu hakikati hiç unutmayın. İstediğin kadar namaz kıl. İstediğin kadar Kur'an oku. Eğer sen el vela vel bera akidesine yabancıysan, akidesini bilmemiş isen, akidesi gereği amel etmemiş isen, İstersen sen başını hiç secdeden kaldırma. Nice namaz kılanlar var ki Haman'la Karun'la beraber olacaklar hakikati neden buyrulur? Nice namaz kılanlar var ki yanlarına sadece yorgunluk kalır. Nice oruç tutanlar var ki sadece yanlarına aç ve susuzluk kalır. Kim buyuruyor? Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam buyuruyor. Neden? Namaz kılmış ama dostunu tanımamış, düşmanını tanımamış. Namaz kılmış ama kalkmış selam vermiş, Coca-Cola'yı çekmiş. Namaz kılmış ama kalkmış Marlboro cigarasını çekmiş. Söyleyin Allah aşkına ya nice namaz kılmaktır? Eğer senin kardeşlerin senin alışveriş yaptıklarının, ayakta tuttuklarının, destek verdiklerinin kurşunlarıyla o kardeşlerin şehit düşüyorsa bu nice namaz kılmak? 10 rekat namaz kılacaksın, Hazreti Hamza ile beraber olacaksın. Allah cümlemize nasip eylesin. İtirazım yok haşa. Allah'ın rahmeti geniş. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın engin rahmetinden umudunuzu kesmeyin. Zaten umudumuz onun rahmeti değil mi? Onun engin rahmetini umuyoruz. Diliyoruz, dileniyoruz. Ne olursun Rabbim o engin rahmetinin tecellisini sen bu gece ve yaşadığımız her gece sen bizlere nasip eyle. Ama biz bir şey söylüyoruz. Hazreti Hamza canından vazgeçti. Hamza'nın kanı aktı. Hamza'nın ciğerleri söküldü. Hamza'nın kalbi çıkartıldı. Hamza'nın dudakları kesildi. Hamza'nın kulakları kesildi. Abdullah bin Cahş tanınmıyordu. Musab bin Umeyr kütük parçası gibi kalmıştı. Kol gitmişti, kollar gitmişti, baş gitmişti. Şimdi biz 10 rekat kıldık, onlarla beraber olduk. Ne diyeyim, elbette Allah'ın engin rahmeti sonsuzdur. Rabbim lütfetsin inşallah. Ama sorulmaz mı şu ayetin karşılığı nedir? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana ancak terinin karşılığı vardır diyor Allah. Senin gayretin ne? Senin fedakarlığın ne? Sen bu din için ne yaptın? Bu kitap için ne yaptın? Yeryüzünde kardeşlerin ölürken, Yeryüzünde bebeler soğuktan donarak ölürken sen ne yaptın? Sen ne işteydin Müslüman? Sual edildiğinde ne diyeceksiniz? Cevabımız ne olacak acaba? Yüce Rabbim Cellece ya eyyühellezine amenu la tettehidu aduvi ve aduvekum evliya. İşte biraz önce ifade ettiğim el vela vel bera akidesini bilmediğimiz sürece bu ümmetin iki yakası bir araya gelmez. Hani Bağdat İngilizler tarafından işgal edildiğinde sabah namazında caminin minaresinde Allahu Ekber ezan okunmaya başlayınca Müslümanlar camiye gidiyor. <clears throat> O anda İngiliz komutan yatağından heyecanla fırlıyor. Bu ses nedir? Bu insanlar nereye gidiyorlar? Camiye giden bir Müslümanı çeviriyor ve soruyor. Bu okunan ezan mıdır, nedir? Ne diyor, ne istiyor? Nereye gidiyorsunuz, niye gidiyorsunuz? Diyor ki bu ezan bizi camiye çağırıyor, namaza çağırıyor. Peki o camide, o namazda, o secdede İngilizlere bir zarar var mı yok mu? Hayır diyor, ne zararımız var? Biz namaz kılıp gideceğiz. O zaman sittin sene kılın diyor. Madem ki sizin namazınızda, madem sizin ibadetinizde Siyonistlere karşı bir vakar yoksa feveylül lil musallin diyor ya Allah. Müslüman, namazın bir heybeti var. Namazın bir vakarı var. Namazın bir karşılığı var. Şimdi bugün dost ve düşman tanınmamış ise, dost ve düşman bilinmemiş ise, istediğimiz kadar ne yaparsak yapalım, ezanlar okunuyor, camileri dolduralım. Peki Siyonist İsrail dize mi geliyor? 15 aydan beri bir zamanlar bağırdık, çağırdık, öyle böyle dedik, onu da terk ettik. O da unutuldu. Şu Avrupalı gavurlar biz Müslümanlardan daha iyi sahip çıktı onlara. O Filistinlilere, o Gazze'lilere. Çünkü bizim işimiz çok, derdimiz çok. Nedir o? Dünya, dünya, dünya. Başka bir derdimiz yok. Allah Celle Celaluhu sizin düşmanlarınız benim de düşmanım. Benim de düşmanlarım sizin de düşmanlarınız olanları sakın dost edinmeyin.